Muhterem hazirun, cümlenizi hürmetle selamlıyorum. Evvela benim hakkımda ne anlattılar bilmiyorum ama buraya kadar zahmet edip de beni anlatma lütfunda bulundukları için ki mutlaka iyi şeyler söylemişlerdir. Kötü de söyledilerse o bizim için bir ders olur. Onlara teşekkür ediyorum. Saniyen siz seyirci ve dinleyicilerimize teşekkür ediyorum. Çünkü gecenin bu vaktine kadar bir İslam sanatı, milletimize ait bir kültür değerinin ne menem şey olduğunu anlamak bakımından burada gelip de sabırla beklemeniz, dinlemeniz bizi mutlu etti. Gördüm ki hakikaten iştiyakla bu işe gönül vermişsiniz. Bu işin ne olduğunu anlamak istiyorsunuz. Ondan dolayı sizlere de teşekkür ediyorum. Üçüncü olarak Sakarya Belediyesi Başkanından sondaki hizmetliye kadar bu İslam sanatının Anadolu'ya doğru yavaş yavaş kapısını aralayıp da Anadolu'ya açılmasına öncülük ettikleri için onlara da teşekkür ediyorum. Türkiye'nin böyle bir kadersizliği var. Sanatlar hep İstanbul'da neşvünema buluyor. İstanbul'da yetişiyor. Sanatkarlar orada yetişiyor. Hakikaten bakıyorsunuz ki çok büyük sanatkarlar oradan yetişmiş. Kulağının dibinde Sakarya olsun, İzmit olsun, Bursa daha evvelden bir Osmanlı başkenti olmasına rağmen gidiyorsunuz, bakıyorsunuz ki sanat namına Ulu Cami'nin duvarlarındaki yazılardan başka bir şey kalmamış. Edirne hakeza, yani İstanbul'un çevresinde adeta birer uydu kent olan bu saydığım şehirler içerisinde arasanız bir sanatkarı bulmak mümkün değil.
Gerçi oraların insanlarından sanatkar olup İstanbul'a gelen, İstanbul'da hakikaten gelişen, sanatını geliştiren, geçimini temin eden, aile yuvası kuran ve ün sahibi olan insanlar var. Hepimiz Anadolu'dan geldik. Ama kendi şehirlerimizde bir şey yok. Bunun sebebi nedir? Sebebi her zaman söylenilen bir kelime var. Marifet iltifata tabidir. İltifat olan yerde mutlak surette bir sanat gelişir ve sanatkar yetişir. Bunda hiç şüphe yok. Bugüne kadar bu tecrübeyle sabittir. Mesela Ankara başkent olmasına rağmen 80 senelik bir ömrü var. Fakat bugüne kadar baktığımızda fevkalade bir sanatçı, bir sanat erbabı yetişmiş değil. Yeni yeni bazı çalışmalar var. İnşallah ümit ediyoruz ki onlardan da netice alınır ve bu sanatlarımız kurak, çorak olan sanat bakımından çorak olan Anadolu'ya yavaş yavaş yayılır ve bunun kapısını da inşallah Sakarya açmış olur. Bundan dolayı da belediyeye ve bu hususta hizmeti geçmiş olanların hepsine teşekkür ediyorum. Şimdi benim hakkımda her şeyi söylemişlerdir. Herhalde benim söylememe pek hacet kalmamıştır. Ben şöyle bir şey arzu ediyorum. Söylenmesini istediğiniz bir şey varsa duyduklarınızın açıklanması, daha izah edilmesi icap eden veya soru tarzında bir şeyiniz varsa ben ona cevap vereyim. Gecenin bu saatine kadar beklediniz. Emin olun İstanbul'daki hali, ben 58 senedir İstanbul'da yaşıyorum. Bu akşamki hali hiç görmedim. Ya evden çıkmadığım için veyahut da bu akşam başka bir şeydi. Her zaman evden çıkmıyorum, doğru trafiğe çıkmıyorum. Kendi evimden Ümraniye 2 kilometre. Ümraniye'nin girişinden de otoban.